Geldik bir başka lezzet durağına. Şu anda Kasımpaşa Deniz Lokantası'ndayız. Burası yedi yirmi dört devamlı açık. Burası İstanbul'da anahtarı olmayan nadir dükkanlardan. Hemen vitrine baktığınızda onlarcası, hatta en az yirmi tane çeşit çeşit çorba var içeride. Hepsi birbirinden lezzetli. Biz buraya özellikle kelle paçası için geldik ama eğer ki ben sakatat sevmiyorum diyorsanız burada harika böyle sebze çorbaları da bulabilirsiniz. Haydi.
Neden? Çünkü onun şöyle bir dalga boyu var. Yerde kocaman bir silsile yaratıyor. Tizler ince olduğu için onun üzerinde bir hareket eder. Hep harekete
Ulan şuna bak abi.
Çok çok iyi ya.
Oğlum yarım kilo et var la burada ha. Şuraya bak.
Bence
Oh, şu sosun güzelliğine baksana.
Öyle mi?
Şifa niyetine.
Tamam, üç yüz lira kalsın o zaman. Bana elektrik bile girmiyor J B L'e. Muhtemelen T D C'nin ayağı da oluyor. Onu son bir kez daha bir tamir edelim o J B'yi.
Oh mis mis.